Miladi 610 yılı. Mekke şehrinin dar sokaklarında, putların gölgesi her yeri kaplamış durumda. Ancak bu karanlığın içinde, tarihin en büyük devrimini başlatacak bir nur yavaş yavaş parlamaya başlıyor. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Hira Dağı'nda aldığı ilk vahiy ile birlikte insanlığa yeni bir çağ açıyor. Peki bu çağrıya ilk icabet edenler kimlerdi? Onları diğerlerinden ayıran özellikler neydi? Ve neden bazıları bu nura koşarken bazıları karanlıkta kalmayı tercih etti? Bu videomuzda İslam'ın ilk yıllarında yaşanan olağanüstü bir dönüşümün hikayesini Kur'an ayetleri ve sahih hadislerle destekleyerek sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız asr-ı saadete bir yolculuğa çıkıyoruz. Peygamberimizin ilk vahyi almasından sonraki 3 yıl, İslam tarihi açısından son derece kritik bir dönemdir. Bu dönemde Müslümanlar, müşriklerin saldırılarından korunmak için ibadetlerini gizli yapmak zorunda kalıyorlardı. Evlerinde veya tenha dağ aralıklarında abdest alıp namaz kılıyor, Kur'an'ı gizlice okuyorlardı. Kur'an-ı Kerim bu dönemdeki sabır ve sebatı şöyle anlatır. Sabret, senin sabrın da ancak Allah'ın yardımı iledir. İman etmiyorlar diye onlara üzülme. Hilelerinden dolayı da sıkıntıya düşme. Nahl suresi 127. İşte tam bu noktada tarihi bir mekan devreye giriyor. Dârü'l-Erkam. Henüz 18 yaşlarındayken İslam'ı kabul eden Erkam bin Ebul Erkam'a ait olan bu ev, gizli tebliğ faaliyeti için ideal bir konumdaydı. Kâbe'ye yakın olması ve kolayca girilip çıkılabilir olması bu evi İslam davetinin merkezi haline getirmişti. Birçok sahabi bu mübarek evde kelime-i şehadet getirmiş, İslam'ın nuruna kavuşmuştu. Hazreti Ömer'in Müslüman oluşu da yine bu evde gerçekleşmişti ve o, Darül Erkam'da İslam'ı kabul eden son kişi olarak tarihe geçmişti. Hazreti Ömer'in Müslüman olmasından sonra artık Müslümanların sayısı ve gücü artmıştı. Bu tarihi olaydan sonra Müslümanlar ibadetlerini de aleni yapmak üzere Darül Erkam'dan ayrılarak davalarını daha açık bir şekilde sürdürmeye başladılar. Peki, İslam'ı ilk kabul edenleri diğerlerinden ayıran özellikler nelerdi? İslam tarihçileri ve hadis alimleri bu mübarek insanların ortak 7 özelliğini tespit etmişlerdir.
Birinci özellik: güvenilirlik ve sır saklama. Bu insanlar Mekke toplumunda dürüstlükleriyle tanınan, sözlerine güvenilen kimselerdi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh gibi sahabilerin bu özelliği tarihi kaynaklarda açıkça belirtilmiştir. İkinci özellik: putperestlikten ve cahiliye devrenin bid'at ve sapıklıklarından hoşlanmama. İlk Müslümanlar, içinde yaşadıkları toplumun yanlışlarını sorgulayan, hakikati arayan insanlardı. Onlar putlara tapmanın mantıksızlığını çoktan fark etmişlerdi. Üçüncü özellik: yaratılış bakımından temiz karakter. Bu insanlar güzel ahlak, iffet ve dürüstlükle tanınıyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Muvatta, Hüsnül Hulk, 8. Dördüncü özellik: hanif inancına yakınlık. Bazıları Hazreti İbrahim'in tevhid inancını sürdüren Haniflerden etkilenmiş, daha önce putperestliği terk etmiş kişilerdi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi sahabilerin İslam öncesi dönemde de içki içmedikleri ve putlara tapmadıkları biliniyordu. Beşinci özellik: genç ve dinamik olmak. İlk Müslümanların çoğu 30 yaşından az olan genç insanlardı. Bu, İslam'ın getirdiği değişime açık, enerjik ve idealist bir neslin varlığını gösteriyordu. Altıncı özellik: toplumun her kesiminden olmak. İçlerinde nüfuzlu ailelere mensup hür kişiler ve zengin aile çocukları bulunduğu gibi, kölelikten azadılar, köleler, kadınlar ve kızlar da yer alıyordu. Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh köleyken, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh zengin bir tüccardı. Bu çeşitlilik, İslam'ın evrensel mesajının bir göstergesiydi. Yedinci özellik: hakikati arama gayreti. Bu insanlar, hayatın anlamını sorgulayan, gerçeği bulmak için koşan kimselerdi. Allah Teala Kur'an'da şöyle buyurur: Allah, iman edenleri karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Bakara Suresi 257. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bütün Mekke halkını İslamiyet'e açıkça davet etmeye başlayınca, müşriklerin psikolojisi adeta bozuldu. Sık sık akıllı, dürüst, itibarlı kişilerin Müslüman olduklarını duymaları endişelerini iyice artırdı.
Müşrikler, Hazreti Muhammed'i ve Müslümanları varlıkları için artık yegane tehlik görüyor ve alay ve hakaretlerin ötesinde daha çaplı ve planlı bir mücadeleye yöneldiler. Başlangıçta müşrikler hınçlarını köle ve cariyelerden alıyorlardı. Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, Ümeyye bin Halef'ten çöl sıcağında kızgın kumlara yatırılarak işkence edilmişti. Ancak o mübarek sahabi, "Ehad, Ehad" yani Allah birdir, Allah birdir diyerek imanından asla vazgeçmemişti. Ayrıca Müslüman olduğu için kendi aile yakınları tarafından dövülen, işkenceye maruz kalınan sahabiler de bulunmaktaydı. Hazreti Musab bin Umeyr radıyallahu anh, zengin bir ailenin çocuğuyken Müslüman olunca annesi tarafından evden kovulmuş ve tüm serveti elinden alınmıştı. Mekke müşrikleri, içlerindeki aşırı ve ısrarlı düşmanların hepsi de, daha önceki peygamberlerde görüldüğü gibi Hazreti Muhammed'in kabilesine mensup akrabası, komşusu veya onu yakından tanıyan makam, mevki, yetki ve zenginlik sahibi kimselerdi. Bu, tarihin tüm peygamberlerinde görülen bir sünnettir. Allah Teala Kur'an'da şöyle buyurur. Biz senden önce hiçbir peygamber göndermedik ki, kavmi içinde varlıklı olanlar, biz atalarımızı bir din üzere bulduk ve biz onların izlerinden gidiyoruz demesinler. Zuhruf Suresi 23.
Ancak dikkat çeken nokta şudur. Kavminin yaptığı büyük zulümlere karşı son peygamber, alemlere rahmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, asıl görevini ifa etmek üzere emsalsiz bir sabır ve örnek bir teenni gösterdi. O, zulmedenler dahil bütün insanlara değer verip hidayetlerine vesile olmaya devam etti. Hazreti Muhammed'e ve Müslümanlara düşman kesilen müşriklerin sembol ismi olan Ebû Cehil, Beni Mahzum kabilesinin ve Mekke'nin reisi, yöneticisiydi. Asıl adı Amr bin Hişam olan bu kişi, nüfuz ve servet sahibiydi. Ebû Cehil, Hz. Muhammed'in davetine hep karşı çıkmış ve Müslümanların aleyhinde hazırlanan bütün komplolarda yer almıştı. Halkın Müslüman olmasını engellemeye ve tehditlerle vazgeçirmeye gayret ediyordu. Mesela ticaretle uğraşan Müslümanları iflas ettirmiş, güçsüz ve kimsesizleri dayak ve işkenceye tabi tutmuş, bazılarını da hapsedip yıllarca hicretlerine engel olmuştu. Kur'an ayetlerini yalanlar, Hazreti Muhammed'in halkı İslam'a davet etmesine, onunla görüşmesine mani olmaya çalışırdı. Müslümanların 3 yıl boyunca tecrid edilmesine önderlik etmiş, dışarıdan yapılmak istenen yardımları da engel olmuştu. Bu boykot döneminde Müslümanlar, Ebu Talib'in koruması altında Şibi Ebu Talip denilen vadide 3 yıl boyunca açlık ve yokluk içinde yaşamak zorunda kalmışlardı.
Hazreti Muhammed'in Medine'ye hicretine mani olmak için yapılan toplantıda, onun her kabileden seçilecek gençler tarafından öldürülmesini teklif eden ve hicret gecesi evini muhasara altına alarak öldürülmesini planlayan da yine Ebu Cehil'di. Ancak Allah'ın planı her plandan üstündür. Hazreti Muhammed'in bu ümmetin firavunu olarak vasıflandırdığı Ebu Cehil hakkında Müslümanlara yaptığı zulüm ve haksızlıklar sebebiyle Alak suresinin 9. 18. ayetleri nazil olmuştu. Gördün mü bir kulu namaz kılarken engelleyen o adamı? Peki düşündün mü ya o kul doğru yoldaysa yahut günahtan sakınmaya çağırıyorsa? Düşündün mü ya o adam hakkı inkar ediyor, sırt çeviriyorsa? Allah'ın her şeyi gördüğünü bilmiyor mu o? Hayır, hayır. Eğer vazgeçmezse mutlaka onu perçeminden yakalayıp sürükleriz. O yalancı günahkar perçeminden. O hemen kurultayını çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. Bu ayetler Hazreti Muhammed'in Hazreti sallallahu aleyhi ve sellemi Kabe'de namaz kılarken engellemeye çalışmasıyla ilgilidir. İbni Abbas radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Ebu Cehil, Muhammed burada namaz kılarsa onun boynunu ezeceğim dedi. Bu söz Peygamber Efendimiz'e ulaşınca, eğer bunu yaparsa melekler onu yakalar buyurdu. Buhari, Tefsir, Alak. Ebu Cehil'in sonu Bedir Savaşı'nda geldi. Hazreti Muaz bin Amr, Hazreti Muaz bin Afra ve Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh tarafından öldürüldü. Ölmeden önce Hazreti Abdullah bin Mesud'a, bugün sen küçük bir çobandan başka birini öldürmedin diyerek kibrini son nefesine kadar sürdürdü. İlk Müslümanlarla onlara düşman olanlar arasındaki fark sadece bir inanç farkı değildi. Bu karakter, ahlak, dünya görüşü ve kalp temizliği farkıydı. İlk Müslümanlar hakikati arayan, adaleti seven, zulme karşı duran, sabırlı ve fedakar insanlardı. Müşriklerse atalarının yolundan ayrılmak istemeyen, menfaatlerini korumaya çalışan, kibir ve gurura kapılan kimselerdi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kalbinde zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez. Müslim, İman 147. Bugün bizler 14 asır sonra o mübarek sahabilerin izinden yürümeye çalışıyoruz. Onların sabırları, fedakarlıkları ve imanları sayesinde İslam bize ulaştı. Allah onlardan razı olsun. Kur'an-ı Kerim şöyle buyurur. Muhacirlerden ve ensardan öne geçen ilk Müslümanlarla onlara güzellikle tabi olanlar var ya, işte Allah onlardan razı olmuştur, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara içinde ebedi kalacakları, zemininden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş budur. Tevbe 100.
Bu videomuzda İslam'ın ilk yıllarında yaşanan olağanüstü dönüşümü, ilk Müslümanların özelliklerini ve onlara karşı yapılan zulmü anlattık. Dârü'l-Erkam'ın tarihi önemini, Ebû Cehil'in düşmanlığını ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin eşsiz sabrını gördük. Unutmayalım ki o dönemde yaşanan her zorluk bizim bugün İslam'ı rahatça yaşamamız içindi. O sahabilerin fedakarlıkları bizim için bir emanettir. Bu emanete sahip çıkmak, onların yolundan gitmek hepimizin sorumluluğudur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizlerle buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.